Yağmurdan korunmam için diş cephesini brandayla kapladım. İçerisine daha yağmur mağmur girmiyor yani. Baktım bu şekilde ancak binamı korudum. Ha üzerine şimdi katları dönülecek. Üzerine çatısını yaptıktan sonra içine sıvasına başlayacağım. Sıvadan sonra diş cepheye monta şey yapacağız. Sıvası olunca bu şeyi sokulacak yani. Brandaya sıkacağız yani. Şu anda bu şeyi binamı bu şekilde korudum yani. Baktım dedim bunu yan sonra da bunun kalınını dedim araştırdım baktım branda var. Brandayla yani böyle binanın o gönsüne göre kaç metre bir gönsü diyelim dokuza dokuz. Ona göre brandalara o şekil ölçüleri var. Aldım ölçülerden böyle binanın o köşelerine ahşap çaktım. Ahşabın üzerine öyle leş şeklinde ettim ki rüzgar vurduğu zaman yırtmasın onu. Onu gerdirerek çaktım ve ondan sonra pencere yerlerini aynı şekilde öyle çıkardım. Pencereleri de kurdum. Yani şu anda binanın içine yani ne, e, su almıyor. Gören kişiler diyor <laughs> binanı maviye mi boyadın? Yani görününce uzaktan görünce öyle görünüyor. Ha bu ki brandayla kaplamışım. Hani Allah'ıma şükür olsun böyle yağmurdan koruduk onu yani. Yani o düşünce, düşünerek yaptım onu yani. Nasıl bunu böyle bu sağlamı alabilirim diye o şekilde hareket ettim yani.
Ne zaman?
Bu şeye bağlı. Bina, binanın şimdi çatısını yaptıktan sonra ondan sonra diş cephesini. Allah nasip ederse diş cephesini, suvala, sıvasını yapmaya başlayacağım. Ondan sonra bunu yavaş yavaş bu brandaya sokalacağım.
Ne diyor?
E, şimdi bir vakit, şimdi bunu bunu şey ya oraya sererken hiç potluk göstermediği için milletin ilgisi.
Ama buraya geldi ha.
Bak şimdi bak orada altı metre bak iskelem var.
Aa, merdiven oradan değil mi?
Ha, orada altı metre. Burası çok rüzgar aldığı için mecbur bu şekilde hallediyoruz işi.